Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fanny oynayacağım. Fanny kostümü alabildim demeyeyim, şöyle şansa çıktı. Çok garip bir şekilde 500 elmas görevi vardı. Size de gelmiştir zaten. 500 elmas görevi vardı, onu aldım. Çıktı, çok şaşırdım, hiç beklemiyordum yani 500 elmasa bana çıkabileceğini. Olan kostümler çıktı aslında. Olan kostümler de çıkınca çevirme hakkı verdi. Çevirecekti de çıktı. Üçü de üst üste düştü yani o topların. Öyle de kazanmış, almış bulunduk. Şöyle rankta çekmiyorum bu arada. Rankta çünkü kalmıyor fanny. Fanny kalmadığı için de klasikte aldım. Klasikte bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Şöyle Red'ine geldim buraya. Bunlar altta 2 mi oynuyorlar? Clint'i düşürmek için 2 oynuyorlar muhtemelen orada.
Gevezelik için vaktim yok.
Güzel, aldım onun bu redini. Onun redini aldım. Çok güzel de bana niye gelmiyorsunuz? Ben onu anlamadım. Ben niye burada tekim?
Dikkat edin. Düşman kayıp.
Beni niye görmüyorsunuz?
Ender'lar mı? <laughs> Onlar sadece az gelişmiş antrenman botları. Tetikte kalın. Serinia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Güzel. Oy, hiç kill çıkmadı oradan ya. Lance'yi keserim dedim de Lance ölmedi derken yukarıdan Gus öldü direkt. Neyse, olur öyle. Sıkıntı yok. Devam. <laughs> Bu arada telefonla oynamaya başladım. Tabletle oynuyordum önceden. Telefonla daha hızlı, daha güzel oynadığımı fark düşünüyorum. Yani daha rahat oynuyorum, öyle söyleyeyim. Güzel oynuyorum falan demeyeyim de daha rahat oynuyorum. Daha keyif alıyorum. Tablette biraz zorlanıyordum. Ekran büyük, basmak falan zor oluyordu. Şimdi telefonu daha keyifli yani. Buff almam lazım benim burada. Oraya giremeyeceğim. Buffsız bir şey yapamam çünkü. <laughs> Buff'la da bir şey yapamıyorum falan diyormuşum. Buff'la da yapamıyorum bazen, evet.
Özgür olacağız.
Çünkü biliyorsunuz yeni yeni oynamaya başladım çarı.
Arkadaşın katledildi.
Yeni öğrenmeye başladım.
Düşman katledildi.
Gelin. Aa, kaplumbağa. Tam ona. Aa, ip atamıyorum resmen.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Neyse, aldık, sıkıntı yok. Redine çarpı eşi kaplumbağaya gidelim hadi.
Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Kaplumbağaya gidelim.
Kaplumbağaya gelin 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 gençler. Ey. Toplanın bakayım buraya. Ay neyse. Birazcık daha kenara çekmek istiyordum aslında da. Yukarıda onu kestiler galiba.
Ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Ya ben aslında kaplumbağayı almak istiyordum.
Düşman
Hey.
Biri yardıma gelsin.
Bir yardıma gelsin. Altta harbiden adamı sıkıntı yaşıyor adam. Neyse sıkıntı yok. Ben uğrayacağım aşağıya. Tamam.
Aspirantlar insanlığın son umuduyuz. Pes edemeyiz.
Oy, Lancelot'tan da çalmazsın be.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Heyecanlandım. <laughs> Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Kaçamadım. Heyecandan elim ayağım dolaştı biliyor musunuz? Ayşe tecrübe edindikçe bunlara alışacağım. İkisini aldım. Sonra kule altı acaba gitsem gitmesem mi? Gittim. Kesti. Ama çıkamadım. İp atamadım heyecandan. Ciddiyim.
Aspirant
Heyecandan ip atamadım.
ve ben buna hazırım.
Ama alışacağım. Kafaya koydum. Yavaş yavaş oynuyorum. Bugün en az 10 maç falan atmışımdır. Yavaş yavaş böyle öğreneceğim. Şu an böyle 30 falan oranım var. İleride onu 60-70 yapacağım. Size söz.
Büyük öğrencileri her daim
Yani oynaya oynaya yapacağım bir şeyler inşallah.
Dikkat edin. Asıl test başlamak üzere.
Düşman kayıp.
Hazır mısın?
Dikkat edin. Düşman kayıp.
Böyle değişik bir şey denesem ne olur? Aa. Oy. Değişik bir şey deneyim dedim. Oldu. <laughs> Tutacağını düşünmedim bu arada ulti attığını biliyor musunuz?
Dikkat edin.
Ben hemen çıktım oradan çünkü arkadan geçeyim istedim. Geçebilecek miyim diye. Beni Moskov saplar kesin dedim. Öyle de oluyordu zaten.
Tetikte kalın. Serinia'nın her işim bitti.
Bence fena değil. Güzel çıktım. Aa, Lancelot da var orada. Aa, bokunu alayım. Bokunu alayım. Gel bakayım şöyle.
Bir kule yıktı.
Gel bakayım böyle.
Tamam.
Bunları da alayım. Buff'um bitiyor. Buff'umu almam lazım gidip.
Renderlar mı? <laughs> Onlar sadece az gelişmiş antrenman botları.
Oy. Çok güzel bu arada. Çok keyif alarak oynuyorum artık böyle. <laughs> Umarım bol bol böyle daha iyi oynamaya başlarım da bol bol fanny videosu görürsünüz.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer. Hızlı ve deri.
Düşman katledildi.
Oo, buradan Fanny'yi beklemiyordum biliyor musunuz?
Tüm insanlığın
Güzel, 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 güzel. Güzel.
Kuleniz
Şimdi karşıda bir hepsi zırh lazım buraya. Hem de ne zırh lazım biliyor musunuz? Ayaz lazım.
buraya kadar.
Ayaz lazım buraya hatta. Hop.
Tamam. Seryük öğrencileri her daim kuralları bilir.
Geliyorum.
Savaş büyüsü beklemedi.
Elbet bir gün Terrenia'dan çıkmakta özgür olacağız.
Kaplumbağaya saldır. Takımın kaplumbağayı katletti.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Nerede? Aa!
Kuleniz yıkıldı.
Ya ama kaçı görünmez oldu. Vuramıyorum. Görünmez oldu.
Altında.
Tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
Görünmez olunca hızlandı. Beklemiyordum öyle bir şey. <laughs>
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Saldır.
Gevezelik için vaktim yok. Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Oy çok güzeldi. <laughs> Çok güzel çıktı. Bir şey söyleyeyim mi? Öğrenmek istiyorum ya. Ben bu çarı öğrenmek iyice böyle şey yapmak istiyorum. Hakim olmak istiyorum. Çok keyifli. Hop hop.
Kule yıktı.
Neyse burada yokmuş orman. Hiç dikkat etmedim haritaya da.
Takımın bir kule
Telefon geldiğinden beri çok daha iyi skill atıp çok daha iyi tepki verebiliyorum her şeye. Çünkü şey hani tabletle daha büyük olduğu için ekran bir yerden hani bir yerden bir yere ulaşması bile gerçekten çok şey oluyordu, sıkıntı oluyordu yani. Gecikme oluyordu öyle söyleyeyim. Hani bir iki saniye salise bile şey fark ediyor yani.
Pes edemeyiz.
O bile fark ediyor yani. Lord almamız lazım ama ben buff'ımı alacağım, sonra Lord alalım. Buff alayım, Lord alalım. Aynen de öyle. Bu arada bana lanetli eskiden hatırlıyorum. Ayaz peşine lanetli miğfer falan alıyorduk. Lanetli miğfer de gelip hani ip atarken falan etrafındaki herkes zaten hasar verdiği için öyle denemek istiyorum karşıya. Bir lanetli miğfer denemek istiyorum. Bu arada şey sıkıntı.
Başlamak üzere. Elbet bir gün Ferinia'dan çıkmakta özgür olacağız.
Kuleniz saldırı altında.
Ay bir dakika ya, ben kör oldum ettim sizi, kusura bakmayın da vallahi özür dilerim. <laughs> Orada kör etmek istemezdim çünkü şey ya bir şuraya bakıp görmeden yani nasıl diyeyim size, adama gidiyor ya, adamı haritada izliyorum, küçük haritaya bakıp önüme öyle rastgele atıyorum. O heyecandan hepsi olacak, öğreneceğim, kusura bakmayın.
Havada süzülür.
<laughs> Kör ettiysem lütfen sorry.
Ama
Bence bir tık böyle Lord tanklamanız lazım.
gizlilik için lüzum yok. Gerek. Hızlı ve derin.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Lord almamız lazım.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Satmayın ya, lütfen satmayın.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Satmayın gerçekten de. Oh çok güzel, helal. Lord girin, Lord, Lord girin, geliyorum. Lord girin, Lord.
Saldır.
Hey gel. Lord, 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 Lord.
Sorumlulukları üstlenir. Ve ben buna hazırım.
Seri Lord. Ah doğru, 12 bekleyelim. Tamam peki.
Toplan.
Ama bence yine de şey yani.
Pes edemeyiz.
Almamız lazım. Late'de benim Moskov saplar, ayrıca late'de tecrübesiz olduğum için hep söylüyorum bunu. Çok oynamadığın çarlarda late'de biraz daha böyle şey hard geçiyor maçlar. Oynamadığım bir çar olduğu zaman şey oluyor yani.
Kuleniz yıkıldı.
İşim bitti.
Rakipsiz. Toplan.
Ama o Clint'in onu gelmesi lazım ya.
Kuleniz yıkıldı.
Uçsuz bucaksız bir dünyaya doğru.
Ya ben ama canım yok canım.
Efsanevi.
Ya bir lord alamadık yemin ediyorum. Bir lord alamadık.
Düşman seri katile bağladı.
Lord'a gelseler ölmese falan filan sinirlerim bozuldu yemin ediyorum ya.
Seryük öğrencileri her daim kuralları bilir.
Bir lord'a artık alalım, ölme de. Ölme lord.
Keşke tüm bunlar
Bir tane lord alacağız ya. Lord alamıyorum işte. Çok hasar yiyorum ve hasarla vuramıyorum çok lord'a. Lord'u Clint alabilir. Onu da yani ölüp duruyor. Her lord girmek istediğimizde ölü oluyor adam.
tehlikeden
Bu sefer yine mi düştü bizimkiler?
Takım arkadaşın katledildi. Saldır.
İşim bitti.
Efsanevi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Çok şükür çıktım oradan. <laughs> Ay çok heyecanlandım. Dedim kesin öldüm.
Doymuyor.
Kesin öldüm dedim de yok olmadı.
Düşman 2'de 2 attı.
Lord'a saldırma.
Saldırayım mı saldırmayayım mı? Hangisi?
Kadar.
Güzel, aşağı yetişmeye çalışacağım.
Lord'a saldır.
Hı. Gel artık. Artık gel, ne olur gel.
Hey, benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Tanklaman lazım. Tanklaman bana vuruyor. Bana çok vuruyor.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Takımın lordu katletti. Geri çekil.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
Buff'um bittiği için ölüyordum az daha. Vallahi buff'um bittiği için az daha ölüyordum.
Ne harika.
Bir girdim içeri, sonra baktım enerjim bitmiş. Buff'umu takip etmeyi unutuyorum yani. <laughs> Oynamadığım için.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmak.
Teşekkürler, teşekkürler. Ölümsüzlük alacağım bu arada.
En güçlü En ağır sorumluluk hızlı ve derin.
Savaş büyüsü beklemedi.
Ölme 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 ölme. Yanıyoruz.
Yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Help.
Seri katil. 2'de 2.
Nata bana gelmemeli. Nata gel yoktur herhalde. Oyun bitiyor çünkü. <laughs> Biliyorsun, biliyordum geldiğini. Oyun bitiyor, kovalıyor şerefsiz Nata. Ama yine de ölmedi. Oyun bitti çok şükür. Allah'ım bu neydi ya? Var ya terledim. Net terledim. Çok heyecanlı ve çok güzel bir maçtı. Efsane, hoştu. Oynayan herkesin eline çok sağlık. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Güzel maç. Sonunda video çıktı. Allah'ım Allah'ım çıkmıyor ya. Sabahtandır oynuyorum. Ha, olmuyor. Yemin ediyorum klasik ranktan daha zor. Rankta kalmıyor diye almıyorum. Yemin ediyorum klasik ranktan daha zor. Ama çok eğlendim. Çok güzel bir maçtı. Buraya kadar beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.